Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden on dokuz Ocak Çarşamba. Amerika Birleşik Devletleri'nde yakın vadeliler başta olmak üzere tahvil faizlerinde yükseliş ve verim eğrisinde yataylaşma, Wall Street'i baskı altına almaya devam ediyor. Dow Jones Sanayi ve S and P beş yüz endeksleri yüz günlük ortalamaları altında bulunurken, Nasdaq Kompozit Endeksi ise artan faizlerden en negatif etkilenen teknoloji hisselerine gelen satışlarla iki yüz günlük ortalamasını aşağı kırdı. Amerika Birleşik Devletleri vadelileri ve Asya borsalarında da zayıflık devam ediyor. Borsa İstanbul açısından bakarsak, Amerika Birleşik Devletleri faizlerindeki yükselişin, gelişmekte olan ülkeler üzerindeki baskısı, Ukrayna, Rusya ve Orta Doğu eksenli artan jeopolitik riskler, petrol fiyatlarındaki yükseliş, içeride faiz indirimlerinin kademeli şekilde devam edebileceği mesajlarıyla satışların hızlandığını gördük. Borsa İstanbul'da sürekli müzayedenin yirmi yedi dakika erken sona ermesi ve kapanış seansı olmaması nedeniyle bu sabah açılışta pozisyon ayarlama amaçlı hareketlerle yüksek volatilite ve baskının devam ettiğini görebiliriz. Bu tür dönemlerde mümkün olduğunca kısa vadeli riskleri düşük tutmak ve stop loss disiplinine bağlı kalmak gerektiğini hatırlatalım. Borsa İstanbul yüz endeksinde bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli ve bin sekiz yüz doksan bin dokuz yüz bantları destek, iki bin elli iki bin altmış ve iki bin doksan iki bin yüz bantları direnç olarak izlenebilir. Ajandada ise içeride veri akışı sakin. Saat on altıda Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nin ekonomi, pandemi, jeopolitik konular ve terörle mücadele ana başlıklarını görüşmek üzere toplanması bekleniyor. Mecliste ise kur korumalı mevduat uygulaması ve BES'te devlet katkısının yüzde yirmi beşten yüzde otuza çıkartılmasını içeren yasa teklifi görüşülecek. Dışarıda Almanya TÜFE, Amerika Birleşik Devletleri konut başlangıçları ve inşaat izinleri izlenecek. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde Bank of America ve Morgan Stanley iki bin yirmi bir dördüncü çeyrek finansal sonuçları bekleniyor. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.